Vur.
C, E, H, H, E, H, H, E, H, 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 E, C, E, H, E, C, H, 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 E, C, E, H, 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 E, C, E, C, H, H,
Değerli güreşseverler, deste büyük boy yarı final. Osman Kan, 2017 yılı Tarihi Kırkpınar deste küçük boy birincisi.
H, H,
Antalya Serik Belediye Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ramazan Çalık adına güreşiyor. Kaya Otomotivlerinin sahibi Ali Kaya'nın pehlivanı Antalya Serik. Eyüp Kozan, Antalya Serik Belediye Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ramazan Çalık adına güreşiyor Antalya. Antalya Mevlana Otomotivlerinin sahibi iş adamı Sayın Ali Küçük Uysal adına güreşiyor. Mert Yıldız, Antalya Kumluca. Kaya Otomotivlerinin sahibi iş adamı Sayın Ali Kaya adına güreşiyor. Ali Kan, Antalya Serik Belediyesi. Allah Allah Allah. Muhammedun Resulullah. Yiğit Türk aslanlarına alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar, Allah derman versin. Değerli güreşseverler, minik bir boyu güreşleri sona erdi. Minik bir boyu birincisi Antalya Kumluca Belediye Başkanımız Sayın Hüsamettin Çetinkaya'nın pehlivanı Erhan Topçu'nun mahtumu Salihcan Topçu birinci olmuştur.
1 C 1
Pehlivanımızı coşkuyla alkışlıyoruz.
C 1.
Başarılarının devamını diliyoruz.